Enerjini Keşfet'te numeroloji ile yaşam amacımızı bulma yolculuğumuz devam ediyor. Geçen videomuzda doğum rakamlarımızı toplayıp çıkan sonucun ne anlama geldiğini, yani doğum sayımızın ne anlama geldiğini öğrenmiştik. Bugün ise örnek bir isim analizi ile sizlere yeni bilgiler sunuyor olacağım. Ve tablomuza hemen bir dönüş yapalım istiyorum. Sevgili kameramanım izin verdi ve onun analizi ile başlayalım. Sevgili Gökhan Genç, evet. Şimdi sevgili dostlar, bizim numerolojide daha önceki videolarımızda anlattığım o harflerin anlamları, karşılık gelen sayılar, bunların hepsini belirtmiştim sizlere. Alfabemizdeki harflerin hepsinin rakamsal bir karşılığı var. Bu tabloya bakarak rakamlarımızı yerleştiriyoruz. Örneğin G 7'yi temsil ediyor, Ö 6'yı temsil ediyor gibi tablomuzu incelediğinizde çok rahat bir şekilde adınıza ve soyadınıza karşılık gelen rakamları yerleştirmiş olacaksınız.